Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bilgiler getirdim. Çağla Şikel ve Edis yeni bir aşk mı yaşıyor? Emre Altuğ'un eski eşi Çağla Şikel peş peşe paylaştığı görüntüleri ağzı açık kaldı. Edis'le yakalanmıştım. Sosyal medya yıkıldı. Son dönemde özel hayatıyla sık sık gündeme gelen Çağla Şikel, geçtiğimiz aylarda Edis'in kulisinde ortaya çıkmıştı. Hatta o dönemde Zeynep Bastık'ın eski eşi Tolga Akış'la alınan Çağla Şikel, Edis'in kulisi notuyla paylaştığı fotoğrafta dikkat çekilmişti. Öncelikle akşam gecelerde yine ünlü pop popçuyla görüntülenen Çağla Şikel yeni bir aşk mı sorularını yanıtsız bıraktı. Ardından sosyal medyada peş peşe paylaşımlar yapan Çağla Şikel'in fotoğraflarını görenler ünlü mankenin güzelliğinin yanı sıra Edis'le arasında bir şey olup olmadığını sordular. Çağla Şikel peş peşe paylaştığı görüntüleri ağızları açık bıraktı. Edis'le yakalanmıştı. Sosyal medya yıkıldı. Geçtiğimiz aylarda aşk yaşadıkları iddia edilen manken Çağla Şikel ile şarkıcı Edis dün akşam Etiler'deydi. Bir mekanda çıkarken objektifleri yansıyan ikili konuyla ilgili sorulara yanıt vermek istemedi. Basın mensuplarına teşekkür eden Çağla Şikel ile Edis daha sonra ünlü şarkıcının otobüsüne binip oradan ayrıldı. Magazin gündeminde yer alan haberlerin ardından gözler Çağla Şikel'in Instagram hesabına çevrildi. Konuyla ilgili bir paylaşım yapıp yapmayacağı merak edilen ünlü manken Edis'le ilgili açıklama yapmadı, yapmaktansa eski yıllara ait fotoğraflar paylaştı. Ablası ve annesiyle paylaşımlar yapan Çağla Şikel'in gençlik hayalleri dikkat çekti. Güzelliği hayran bırakan Çağla Şikel'in oğlu ve ablası benzerlikleri dikkatleri üzerine çekti. Çağla Şikel şaşırtan benzerliklerle ilgili bu paylaşım yaptı. Ardından oğlunun ve ablasının bebeklik hayallerini paylaşan Çağla Şikel her ne kadar özel hayatıyla ilgili bir açıklama yapmasa da takipçilerinin aklına yeni bir aşk mı sorusu yer aldı. Çağla Şikel'in Edis'le yakalanması akıllara geçtiğimiz haftalarda ortaya çıkan görüntüleri geldi. Çağla Şikel'in adı son dönemlerde aşk dedikodularına karışmıştı pek çok defa.